Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Emanet yeni bölümde neler olacak? Canan konakta kalmayı başarabilecek mi? Ali Duygu'nun kardeşini bulacak mı? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Canan'ın konaktan gitmesini isteyenler, Seher'in Canan'ın oyununa gelmesini istemeyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi de yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Dizimizde Canan oyunlarına devam ediyor. Çok hasta olduğuna Yaman'ı ve Seher'i ikna etmeye çalışan Canan bunu başaracak. Seher'in zaten hasta birine kıyamadığını biliyoruz. Canan da bunu kullanıp Seher üzerinden Yaman'a ulaşacak. Zuhal Canan'ın nasıl biri olduğunu az çok anladı. Sinsi sinsi gözünden tanır. Ama Canan'ın şu an işine yaramayacağını, hatta zararlı olduğunu düşünüyor. Biz ikilinin birleşeceğini düşünüyoruz ama. Ali ise Duygu için çabalamaya devam ediyor. Bu çabası sonuç alacak. Duygu'nun kardeşini bulacak ve Duygu'nun kalbini fethedecek. Sonrasında ise Duygu ile Ali yakınlaşmasını izleyeceğiz. Peki sizler de bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Canan Seher'in aklını çeler mi? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın.